Kılıçdaroğlu öğrensin. Öğrensin değil mi Rizeliler? Peki öğrenmek için buraya gelebilir mi? Gelse size hitap edebilir mi? Neden edemez? Çünkü geçtiğimiz yıllarda Ankara'da Rizeliler Günü'ne gitti. Dedi ki Temel keman çalıyor diye başladı konuşmaya. Yahu kemençeyle kemanı ayırt edemiyor adam. Kemençeyle kemanı ayırt edemiyor. Gaydayla horona eşlik ettik diyor. Neredesin sen? Burası İskoçya değil yahu, burası Rize, Rize. Burada kemençeyle horon anılır, horon. Gaydayla keman değil. Bütün bilgisi bu. Ne milleti bilir, ne Rize'yi bilir, ne Karadeniz'i bilir. Bildiği tek şey SSK döneminde yaptığı gaflar. Şimdi başarı hikayesi diyor, yürüyen merdivene tersten biniyor. Yahu merdivene tersten yürüyen adam milleti doğru yola götürebilir mi? Doğru bir istikamet verebilir mi? El hak işte Rizeli biliyor.
Bizim Cumhuriyet tarihinin gelmiş geçmiş en çapsız bakanıdır Ahmet Davutoğlu.
Bugünkü konuşmasında bana dönüp hitaben bana adam gibi cevap versin başbakan demişti. Şimdi ben de ona diyorum ki adam olana adam gibi cevap verilir. Bu konuşmasından sonra ben onu adam sınıfından da sevmiyorum, adam müsveddesi demeyi bile kendisine çok görüyorum.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.